İki şey zihni hep yeni kalan ve artan hayranlıkla, huşu ile doldurur: üzerimdeki yıldızlı gökyüzü ve içimdeki ahlak yasası. Bilincin ulaştığı her şey, bilim, teknoloji, sanat ve felsefe üzerine içerikler üretmekteyim. İlginizi bu alanlara çekebilmek ve zihninizi derin dalışlara hazır hale getirebilmek adına size rehberlik ediyorum. Böylece bu yolun sonunda yeni ufuklarda yükselen uzay baronlarına dönüşebiliriz.